Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli dostlar. Bugün yine <laughs> güne geldik.
Pakize ben
Abo.
Tatlı herhalde mi? Dursun mu?
Evet, tatlı. Şey, nar.
Nar tatlısı mı?
Evet.
Ha, sen mi yaptın?
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Vallahi bir tadına bakın. Bana da karar verin. Bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Bakın vallahi.
Yok, çatal şey Yok, küçük kaşık koydum.
Hiç kullanmadım.
Bak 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 bak.
Servis kaşığı.
Oh, bak bakalım bak. Oh.
Ne diyor onun tadı nedir? Ne diyor?
Dur bir dakika.
Dur, elleme.
Gençler dur.
Yapıyor.
Buraya büyük büyük kaşık.
Güzel mi? Beğendin. Yarasın canım. Vallahi Hı, beğendin yani.
Çok güzel.
Sevsinler.
Ay.
Telefon da incili.
Eline sağlık.
Benim oğlanın işleri. <laughs> Anne bundan alayım diye. Vallahi telefonum bozulmuştu. Yeni telefon aldım.
Büyük kaşık bulamadım işte.
Bunlar hepsini de benim oğlan aldı.
Yemek
Sağ olsun, Allah işini gücünü rast getirsin.
Değil değil böyle.
Bir anam bir esası.
Kepçe gerek yok ki.
Evet değerli canlar.
Kepçe olmaz.
Ha, o zaman bundan.
Ha, böyle ha, arasını öyle koy.
Kızlar bunu daha sonra ikram etsek.
İstediler, ben de bir şey diyemiyorum.
Sonra olacaktı da o.
Aa, çok güzelmiş. Evet.
Ne olmasını?
Tuzluysa, tuzluysa diyor.
Yaprak mı?
Aa, katmer yapmış.
Yok yok.
Pakize tuzsuz
Hayır ben de şeyim ya. Ben de öyle tuz problemim var.
Oy aklıma seveyim bak. Mor lahana salatası yapmış. Evet.
Yine de çok oldu. Ay az koy, az tamam.
Esra oğlum.
Kızlar bunu yanınıza alın.
Bak bir tadına bak Zaydeciğim, bakalım beğenecek misin?
Beğenirim, beğenirim.
Bak bak. Bakın olmuş mu olmamış mı?
Eline sağlık.
Ay, ay
Yaparsın olmaz mı?
Olmaz mı?
teşekkür ederim canım.
Ellerine sağlık.
Arkadaşlarımın sayesinde sağ olun, var olun. He?
Ne vurmuşsun böyle? Şey mi, nişasta mı?
Tatlı kaşığı bir tane daha alabilir miyim?
Tabii ki.
Olmuş?
Nişasta vurmuşsun, əla.
Çok az.
Çok iyi olup.
Oh.
Ellerine sağlık.
Ay teşekkür ederim canım, teşekkür ederim.
Şeyden az bir şey, çok az olsun.
Çok az olsun, çok az olsun.
Nar eşkisi mi dedi bu?
Ha,
Nar marmelatı gibi bir şey yani. Tatlısı, lokumu.
Marmaladım.
Lokumunun biraz lokumu yani. Yumuşacık. Öyle yazmışım zaten.
Evet.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim canım.
Sağlık canım.
Sağ ol canım. Beğendiğinize sevindim.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Ah canım asilim benim, tatlım benim. Sesi güzel yarim. Şimdi bir tane de kopturuver.
Birini salla şimdi.
E ne olur? Bir şey olmaz. Biraz yemeği yedikten sonra. Okey?
Ben bilmem, eşim bilir.
Eşim burada şimdi eşim.
Ha, eşleri burada.
Eşim bildi ki sen koymadı okumağa değil. Sesin baktı kaldı içinde.
<laughs>
Olsa.
Evet. Şurayı da şöyle geçersek.
Her şeyi eşin boynuna koyma, kendimizi de biraz kıymetlendirin. Eşim bilir.
Evet.
Başka şey bilir.
Eşim bilir.
O sərf eləyəni bilir.
Ay şey bir de
Vallahi kadının sevdiğini vermez ki eş. Eş ancak kendi sevdiğini senden talep edebilir.
Evet, evet. Vallahi aynen.
Kendinizin kadınlığınızın kıymetini bilin.
Evet.
Kendinizi eş, demirəm belə, eşsiz Allah heç kimi eşsiz eləməsin, oğulsuz eləməsin ama kendimizin ağlımız var.
Aynen. Biz de sevgi istiyoruz, değil mi? Sevgi istiyoruz.
He, evet, Sevgiye layıkız.
Evet, biz sevgiye layıkız.
Yeter ki onu biz karşılığını görək. Görsək, biz ona 5 katını, 10 katını çok verərik.
Oh.
Görməsək də heç nə demərik.
Aynen öyle.
Kafasını vurmarıq ama heç yerdə də qoymarıq.
Pakizeciğim bir bak bana hayatım.
Bizler biliyoruz da.
Bu bize hatıra kalsın. Evet, ev sahibi.
Ne istersen iyice çok bürünmüşler. Onlar bilmiyor.
Teşekkür ederim canım.
Keşke bu memlekette onlar da
Dök dök çaylarımızı dök. Ha.
Aynen.
Vallahi bugün çekiciyim böyle, çekiyorum böyle.
Onlar senin benim. Bizi korkuda korkuda haramdı, saçımız kaldı, kolumuz kaldı, ceni eliye eliye. Onlar kendi günahlarını senin benim boynuma bırakır.
Evet, bu da tatlımız. Merhaba.
Dedim bir dakika olar mısın?
Bu da tatlımız.
Dedim ablacığım bir tane sana söz demeyeceğim mənə. Dedim adres mi soruşursan? Dedim yok annem.
Ellerine sağlık Pakizeciğim. Her şey çok güzel olmuş canım benim.
Dedim sen elbiseni ters giymişsen. Nerede senin adın belə?
Bu da tatlımız.
Kabak.
Kabak mı?
Her kabak.
Böyle söker mənə. Çok sağ ol.
Hafif olsun.
Evden gelirler. Komşum çıxdı.
İyi yapmışsın. Bahçen kabağı Emine.
Dedim, dedim, dedim,
Of. Mis mis.
Ellerine sağlık. Her şeyin çok güzel olmuş tatlım.
Ayağına sağlık.
Şey değil canım.
Aşağısında
Ne mutlu, ne mutlu bize böyle arkadaşlarla buluştuk.
Çıkart tez o bir süzüncüyü. Çıkart
Evet değerli canlar. Görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli dostlar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun.